<clears throat> Efendim Kürşat.
Uyuyor muydun?
Uyandım şimdi, söyle, dinliyorum.
Ya ben de bütün gece uyuyamadım vallahi, uyku tutmadı. Ya kara kara düşündüm ne yapacağım ne edeceğim diye.
Sonuç?
Ben sana yardım edeceğim Mahir. Yani kararımı verdim. Canfeza'nın zarar görmesine müsaade edemem ben.
Tamam, buluşup eline boyunu konuşalım o zaman.
Tamam.
Tamam, birkaç saate görüşürüz Kürşat.
Tamam oldu. Bekliyorum.
Biraz çok mu yapmışız ya?
Mayalandı ya. Mayalanınca çoğaldı. Ama olsun, çok güzel oldu değil mi?
Çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun canım benim. Bana bak. Akşam mantı, sabah pişi. Ha? Cesarete bak bizdeki değil mi?
<laughs> Ben Mahir'e de getireceğim ya biraz. Terasta yeriz beraber.
Evet evet, bir tanem benim.
Ha?
Ah, dikkat et. O şeyden de al, peynir de al yanına, sever o. Domatesten falan da koy. Ben de bundan sonra bir tane daha yerim. Ha, ne diyorsun? Çünkü spordan önceki son günümüz ya. Yemeğe hakkım var bence.
Günaydın.
Ay canım, günaydın, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Mahir pişi yaptı. Kendimiz mayaladık. Ben de sana getirecektim. Terasa da geldim madem, otur bari gel.
Bir tanem sen evde uyanmak bilmiyorsun. Burada böyle pişi ustası gibi uyanmışsın. Hayırdır?
Ya ben mesaj attım, uyandırdım, çağırdım, geldi bana yardım etti canımın içi. Ya spordan önceki son günümüz böyle bir şey gibi düşün. Hani karbonhidrat partisi gibi düşün.
Spordan önce derken?
Hı? Spora başlıyoruz biz Canfezacığımla, öyle karar verdik. Artık daha sağlıklı yaşayacağız.
Ne zaman aldınız bu kararı öğrenebilir miyim?
Dün.
Hı? Şeyi aradık, şu caddenin orada bir tane spor salonu var. Orayı aradık. Orada spora başlayacağız.
Yakın dövüş dersleri de veriyorlarmış orada.
Sen yakın dövüş eğitimini alıp ne yapacaksın Canfeza?
Kendimi koruyacağım Mahir.
Mantıklı.
Evet. Kendini koruyacak. Allah Allah. Bir tane hoca varmış Mahir. Ay nasıl övüyorlar Çağlar Hoca. Jiu-Jitsu dersi veriyormuş. Ay öve öve bitiremiyorlar, biz ona gideceğiz.
Güzel.
İyi hadi dikildin ayakta kaldın, hadi otur. İki tane pişi ye hadi çocuğum.
Ben yukarıdayım anneciğim. Burada yemeyeceğim şimdi.
Mahir otursana, çay falan da isteriz içeriden.
Canın içi. İşe gideceğim ya ben. Hazırlanacağım. O yüzden daha iyi. Afiyet olsun size.
Tamam odanda ye ama bak hazırladı kız.
Tamam dur bekle, tabağını da getireyim bari. Dur.
Tamamdır.
Ay bir saniye Süreyya anneciğim.
Ay tamam. Gel. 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 Ha. Şu spordan önceki son gün ne olabilir ki?
Geç bakalım.
Yani aşağıda bir şey söylemedim ama sen bu spor hikayesini nereden çıkardın? Biliyorsun aklım sende kalıyor. Ha? Hem zaten inceciksin yavrum. Neyine yapacaksın sporu?
Ya ben zayıflamak için yapmayacağım ki. Yakın dövüş alacağım.
Sen ciddisin.
Evet. Çağlar Hoca çok iyiymiş. Eğer yani oraya giderken başıma bir şey gelmesinden korkuyorsan sen bırakırsın bizi. Sonra sen alırsın. Zaten çok yakın aşağı caddede.
Olmaz.
Neden?
Olmaz. Ben seninle yakın dövüşürüm. Çok ciddiyim. Gel. Allah gel. Gelsene. Tamam. Vur şimdi bana bir tane. Niye gülüyorsun? Saldır bana ciddiyim.
Mahir nasıl saldıracağım sana?
Yavrum işte elinden geleni yap, saldır. Oha, öyle bir şey değil.
<laughs>
Ya normal vursana işte, saldır. Aha, bak. Tık bunu aldık mesela. Tamam. Onu da öyle aldığını düşün, tamam mı? Aynı şekilde. Ha.
Ya ama haksız rekabet bu. Sen daha güçlüsün.
E işte tamam ya. Karşına çıkacak işte büyük güçlü biri olacak. Şimdi kurtul bakalım hadi. Kurtul hadi. Niye sulandırıyorsun? Ha? Bir şey gösteriyorum insan gibi sana.
E kurtardım kolumu bak. Etkisiz hale getirdim seni.
Sen elin adamından da böyle kurtulacaksın. Ha?
Hayır. İşte bu yüzden benim profesyonel yardım almam lazım.
Profesyonel bir yardım alıyorsun şu anda. Bak. Devam ediyoruz. Yürü şuradan. Yürür müsün? Geldi biri mesela seni böyle tuttu. O zaman nasıl kurtulurdun?
Hayır. Kolum acıyor.
Tamam zaten acıması lazım. O yüzden kurtulacaksın. Hadi vur, vurman lazım. Bak adam bir arkadan biri sana saldır. <coughs> Dur.
Sert mi vurdum?
Sert mi vurdun mu?
Ay özür dilerim, acıdı mı Mahir?
<coughs> Dur. Acımadı. Nefesim kesildi sadece.
Şey nazik olma dedin o yüzden.
Bu nazik olmadığını da geberte demedim sana.
İyi misin?
İyiyim evet. <laughs> Önemli değil.
Pardon.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.